Fetih kavramını kullanıyorsak bunu Allah yolunda yapmak anlamına geliyor fetih kavramı. Allah yolunda bir yeri ele geçirmek. Yani cihat yaparak, Allah yolunda savaşarak bir yeri ele geçirmek anlamında kullanılıyor fetih. Ee, Fatih bir yeri fetheden, tabii bunu Allah yolunda yapan anlamında kullanılıyor. Yani dini bir tarafı var fetih kavramının. Ee, fetheden kişiye de Fatih deniyor. Büyük Türk ya da Grand Türk e, kavramı ve ünvan, Büyük Türk kavramı Fatih Sultan Mehmet için kullanılmış. Fatih Sultan Mehmet döneminde e, Avrupa'da Fatih Sultan Mehmet için Grand Türk, Büyük Türk denmiş Fatih Sultan'a. Bunu daha sonra Kanuni için de kullanmışlar. Ama Kanuni'ye bir ünvan daha kullanılmış Avrupa'da. Daha yaygınlıkla Kanuni'ye Muhteşem Süleyman denmiş. Kanuni birinci Süleyman, birinci Süleyman ama yaptığı kanunlar sebebiyle ona Kanuni Sultan Süleyman diyoruz. Ee, Kanuni'ye Avrupa'da Muhteşem Süleyman denmiş. Fatih Sultan Mehmet'e de Grand Türk yani Büyük Türk denmiş. Şimdi Fatih İstanbul'u aldıktan sonra İstanbul'u Bizans'tan alınca Fatih, Bizans İmparatorluğu da e, Roma İmparatorluğu'nun bir devamı olduğu için, yani Doğu Roma İmparatorluğu olduğu için e, Roma İmparatorları e, Kaiser unvanını kullanıyorlardı. Kaiser e, hükümdar ama Roma hükümdarı anlamında kullanılan bir kavram. Kayzeri Rum, Rum hükümdarı anlamında kullanılan bir kavram. Bizans imparatorlarının kullandığı bir e, ünvandı Kaiser. Fatih enteresan bir şekilde İstanbul'u aldıktan sonra kendisine Kaiser ünvanını e, kendisi kullanmaya başladı. Kaiser. Kayzeri Rum dedi kendisine. Yani Fatih Rumların da hükümdarı olma iddiasında. Dolayısıyla Fatih'in kullandığı, Müslümanlar nezdinde geçerli olan ünvanı Fatih. İkinci Mehmet'in kullandığı ünvanı Fatih. Ama bir de Fatih Sultan Mehmet resmi kayıtlarda, yazışmalarda Kayzeri Rum, yani Rumların hükümdarıyım ben diye ünvan da kullanmış. Burada tabii bir amaç var. Burada e, Rumları, Rumların üzerinden Ortodoks Hristiyanları da kontrol etmek amaçlanıyor tabii. Ben onların da hükümdarıyım diyebilmek için resmi olarak bu e, ünvanı kullanıyor. Tabii aslına bakarsanız pratikte baktığımızda e, yanlış da değil. Neden yanlış değil? Çünkü Rumlar e, Fatih dönemine geldiğimizde Fatih e, İstanbul'u aldıktan kısa bir süre sonra Mora'yı da aldı bin dört yüz altmış birde. E, Mora bugünkü Yunanistan'ın e, yarısı neredeyse.
Zaten kısa bir süre sonra kuzeyi de alındı. Kuzeyi de tamamen fethedildi. Yani bugünkü Yunanistan zaten Osmanlı'nın eline geçti. Dolayısıyla Rumların yaşadıkları yerler Osmanlı'nın eline geçti. Yani Rumlar Osmanlı vatandaşı haline geldiler. Dolayısıyla Rumlar Osmanlı vatandaşıyken ben onların da hükümdarıyım demek çok yanlış bir şey olmuyordu. Kayzer-i Rum bu nedenle dedi kendisine Fatih. Yani Büyük Türk ve Kayzer-i Rum Fatih Sultan Mehmet'in kullandığı ünvanlardır.